Merhaba arkadaşlar.
Merhaba millet.
Merhaba millet. <laughs>
Merhaba millet.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kovanızın kavanoz diyorum. Kovanın içinde ördekler var.
Merhaba millet.
<laughs> Merhaba millet. Bu ördekleri şimdi saklayacağız.
Millet mi?
Şimdi ben bu ördekleri alacağım, tutacağım ve saklayacağım.
Millet. Millet o zaman
İdil de bulmaya çalışacak. Anlaştık mı?
millet. Millet gözlerini kapat.
Millet gözlerinizi kapatın. Hadi bakalım.
Tamam.
İdil sen şimdi orada bekle. Şu örtünü de koyayım.
Anne, değil deme, ben milletim.
Ay pardon millet.
Var ya şakalıktan millet. Ya şakalıktan millet.
Milletmiş bu kız, tamam. İdil sen bakma, ben saklayacağım ördekleri, okey?
Millet demiyorum, millet.
Ay pardon millet. Şöyle şuraya koyayım arkadaşlar. Diğer ördeğimizi de şöyle şuraya koyacağım. Bakayım fark edecek mi? Şu küçük... Aa, bakmıyorsun değil mi? Git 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 git, arkanı dön. Arkanı dön.
Bitti mi?
Bitmedi, elimde ördek. Bak saklıyorum. Hadi dön arkana.
Nene millet de.
Millet hazır değilim. Bir tane daha var.
Millet. Anne ben duyuyorum sen. Anne ya saklamıyorsun ben. Niye ben dinlemiyorsun?
<laughs> Pardon millet, görüyor musun? <laughs>
Duyuyorum.
Tamam dön arkanı.
Ya millet.
Görüyormuş. Millet görmesin bu. Ben şimdi saklayacağım. Git.
Ya millet.
Ya millet gider misin?
Ya millet ben görüyorum sen.
Of, onu da görüyormuş. Bu ne ya? Bu kız bütün ördekleri gördü bile. Nasıl toplayacağım, saklayacağım ben bunları?
Ya anne.
Tamam İdil.
Ya anne.
Ya ama ben saklamadan bulamazsın. Nasıl bir oyun?
Millet.
Bence ne yapalım biliyor musun? Sen sakla. Ben saklayamıyorum. Nereye koysam buluyorsun. Al bunları şuradan. Al şu köşeye koyuyorum. Ben gidiyorum arkadaşım ya.
Yine. Yine.
Millet sen sakla sen.
Sen sakın.
Ben sakladığımın hepsini buldum. Hiçbir şey saklayamadım senin yüzünden. Oraya koydum buldum. Buraya koydum buldum. Şuraya koydum buldum. Ne yapacağız?
Hepsini oynayın. Ama bir tanesini saklayalım.
Tamam, bir tanesini daha saklayacağım o zaman. Git şimdi. Sen şimdi görürsün. Bakmak yok. Bakma. Kapat gözlerini.
Niye anne bana niye?
Hazır sakladım millet. Bul bakalım bir tanesini.
Ya anne niye bir tane iki tane koydun?
Hı. Ne yapayım, bakıp duruyorsun, saklayamadım.
Anne bir daha ya gözlerini kapatsan tamam mı ya?
Tamam, o zaman gözlerini kapat, ben de saklayayım.
Anne şuraya ikincisini ben şuraya saklayayım, sen saklayayım.
Tamam o zaman sen sakladın onları. Ha. Diğerini de ben sakladım bir tane. Bul bakalım nerede.
Şimdi ben saklayayım.
Bul, tamam.
Anne nerede?
Bilmem. Bul bakalım, bulabilecek misin?
Çatıda.
Hayatta bulamazsın.
Nerede?
Ha, öyle kalırsın işte. Ha. Oh be. Şimdi bul bakayım, bulabiliyor musun?
Gel bakayım orada.
Kalkmayacağım.
Kalk.
Kalkmayacağım.
Kalkacaksın.
Neden?
Kalkacaksın.
Oraya mı bakacaksın?
Hı hı.
Tamam, kalktım. Hadi bakalım.
Hı.
Nerede?
Başka mı?
Bulamıyorsun işte. Pes et bence. Pes de bulamıyorum de. Ha? Oralarda yok. Oh be, bulamadı. Hiçbir yerde bulamazsın. Çünkü neden biliyor musun? Çünkü benim cebimde.
Hadi ne?
<laughs> İşte buradaydı. Bulamadın.